Biraz önce Ege bahsettik.
Evet.
Bu egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a verilmeyen ada, adacık ve kayalıklarla ilgili de mutlaka bencil davranmayı, burada gerçekten hakkaniyete göre, hak hukuka göre adaletli bir şekilde meseleye bakmalarını da yine şiddetle tavsiye ediyoruz.
Efendim şimdi buradan bakarsak Sayın Bakanım, şimdi Meis Adası'nı görüyoruz.
Evet.
Deniz yetki anlaşmasına göre eğer Yunanistan'ın dediği kabul edilirse bizim şu uç tarafa gidemememiz mi gerekiyor? Yani tam olarak nedir?
Yani burada evet, burası oldukça kompleks bir konu. Bunu harita üzerinde anlatmak lazım. Yani burada bizim sonuçta varılmak istenilen nokta 1870 kilometre Akdeniz'e sahili olan bir ülkenin artık Ege'ye çıkamaması, Akdeniz'e çıkamaması gibi bir noktaya gidiliyor. Yani bunu bizi hapsetmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ya bunu bizim kabul etmemiz mümkün değil. Biz tamam barıştan yanayız, hukuktan, adaletten yanayız da artık bunun da kabulü mümkün değil.
Yani Yunanistan'ın istediği 40 bin kilometre karelik deniz yetki alanı buradan mı başlamış oluyor?
Bunu herkesin görmesi lazım. Evet. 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 Biz şu sahiller bizim karasularımız kadar orta hattan geçecek bir hat var. Onun yarısı onlara ait, yarısı bize ait. Onun dışında tüm efendim aşağı doğru, güneye doğru efendim 40 bin kilometre karelik bir alan deniz yetki alanı olarak Meis'e veriliyor. Meis'ten dolayı Yunanistan'a veriliyor.
Şu kadar küçük adadan dolayı yani diyorsunuz.
Evet.
Evet.
10 kilometre karelik bir ada. Diğer taraftan efendim 780 bin kilometre karelik bir kara, 83 milyonluk bir ülke. Yani bunu hani bu taksimi kurt yapmaz diyorlar. Kuzuları aşağı olsun.
Evet.
Dolayısıyla bu manada efendim yani biz herkesi aklı selime davet ediyoruz. Sadece Yunanistan'ı değil, üçüncü tarafların da bu manada dikkatli olması lazım, objektif olması lazım, taassuptan uzak olması lazım. Yani aklı selimle meseleye bakmaları lazım, ön yargısız bakmaları lazım. Yani her şey çözülmez o zaman, problem çözülmez.
Evet.
Biz hiçbir zaman oldu bittiği kabul etmeyeceğimizi, haklarımızı çiğnetmeyeceğimizi defaten söyledik, söylemeye devam ediyoruz.
Evet.
Bu konuda kararlıyız. Bu konuda kararlıyız. Bunu tekrar tekrar söyledik.
Burada biz tabii NATO ile şu an görüşmeler devam ediyor. Burada Türkiye NATO'ya destek verdiği alanlar mı buralar Sayın Bakanım? Yani Türkiye ile NATO ittifakının çalıştığı alanlar bu Doğu Akdeniz'de nasıl bir etkimiz var?
Tabii bizim şimdi bizim burada efendim hem milli olarak da hem de NATO ile birlikte yaptığımız faaliyetler var. Efendim bu faaliyetlerde deniz muhafızı var. Deniz efendim kalkanı var. NATO ile ve milli olarak. Bu faaliyetlerimiz çerçevesinde biz gerçekten Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ve ittifaka olabildiğince destek sağlıyoruz. Akdeniz'de seyreden gemilerle alakalı bilgilerin %70'i bizim deniz kuvvetlerimizden, yani Türkiye'den NATO'ya aktarılmakta. Ayrıca bu Akdeniz önemini de biliyorsunuz. Akdeniz efendim, dünya ticaretinin efendim, trafiğin %20'si, Avrupa'ya giden enerjinin %70'i buradan geçiyor. Dolayısıyla burası son derece önemli. Medeniyetlerin efendim buluştuğu, karşı karşıya geldiği yerler. Dolayısıyla bu alandaki verilen öneme odaklanmak, burayı bir dostluk efendim denizi haline dönüştürmek, buradaki çalışmaları koordine etmek, burada NATO'ya yaptığımız efendim katkıları biz her geçen gün arttırıyoruz. Bu çerçevede bize bakılması lazım. Bizim yaptıklarımızın görülmesi lazım ve buna biz istiyoruz. Bunun dışında bizim yaptığımız bir şey yok.
Evet. Efendim Oruç Reis gemisi dün Antalya'ya döndü. Oruç Reis gemisinin bulunduğu alanlar şimdi anladığım kadarıyla tartışmanın odak noktasına gelmiş durumda. Burada illegal bir çalışma mı Türkiye yapıyor?
Hayır efendim, bizim orada şimdi biz Oruç Reis 2004 yılından beri bizim Birleşmiş Milletler'e dekle ettiğimiz efendim bildiğiniz gibi kıta sahanlığının sınırları içinde.
Yoksa
2004'te Birleşmiş Milletler'e bir deklarasyonda bulunduk ve alanı belirledik. Yani kıta sahanlığımızın nereden geçtiğine dair. Ve burada bizim geçmişte Barbaros Hayrettin Paşa isimli araştırma gemimiz de uzun süreli orada bir çalışma yaptı. Ve dolayısıyla bu yeni bir şey yapmıyoruz biz. Ve fakat maalesef Yunanlı komşularımız zaman zaman farklı reaksiyonlar gösterebiliyor. Dolayısıyla biz de hakkımız, hukukumuzu tekrar tekrar onlara anlatmaya çalışıyoruz. Şu anda da Oruç Reis dönüşmekle beraber hem Yavuz bizim kıta sahanlığımızda hem de Barbaros Hayrettin Paşa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ruhsat sahasında faaliyetlerini sürdürmektedirler. Biz de onlara efendim refakat ve güvenlik çalışmalarımızı sürdürüyoruz Türk Deniz Kuvvetleri olarak.
dönüşüyle ilgili bir sıkıntı mı var Oruç Reis gemisinin, yoksa bu NATO'daki toplantılarla bağlantılı bir sebep mi?
Buradaki konu şöyle diyebiliriz. Burada herhangi bir şekilde bir sıkıntı söz konusu değil. İlgili bakanlığımızın yaptığı çalışmalar çerçevesinde planlı bir faaliyet var. Bu plan çerçevesinde bu ileri geri hareketler olacaktır. Herhangi bir şekilde bizim oradaki haklarımızdan, hukukumuzdan vazgeçtiğimiz asla söz konusu değildir. Bu plan çerçevesinde yapılan bir faaliyettir.
Evet. Türkiye'nin hidrokarbon arama meselesi gündeme geldiğinde bir anda ortalık karıştı. Yani adalar meselesi gündeme geldi. İşte 12 ada Ege adaları meselesi gündeme geldi. İşte bugün hemen yanı başında bulunduğumuz Meis Adası gündeme geldi. Burada Avrupa genelde baktığımızda Yunanistan'a arka çıkan bir politika güdüyor ne olursa olsun. Ama NATO'ya baktığımızda NATO Genel Sekreteri özellikle Stoltenberg bu konuda çok sağduyulu bir çalışma içerisinde ve bir Sayın Cumhurbaşkanı ile geçtiğimiz Perşembe günü yaptığı görüşmeden sonra bir toplantı kararı alındı NATO Genel Merkezi'nde. Bu toplantılar şu an nasıl gidiyor? Burada bir çözüm görüyor musunuz siz toplantılar neticesinde?
Efendim biz başlangıçta beri ifade ediyorum biz hani diyalogla, toplantılarla, görüşmelerle, müzakerelerle Problemlerimize siyasi çözüm bulmaktan yanayız. Bu nedenle bu konularda, bu çerçevede yapılan her türlü girişimi destekliyoruz. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın NATO Genel Sekreteri ile yaptığı görüşme konuşma sonunda NATO'da askeri kanat arasında görüşmelerin başlanmasına davet edildik. Ve biz o davete birincisine, ikincisine hepsine hazır olduğumuzu belirttik. Ve ayın 10'unda yapılan bir toplantı var. O toplantıda karşılıklı görüş alışverişinde bulundu. Bilgi ve görüş alışverişinde bulundu. Çalışma başlatıldı. NATO ile biz konuştuk, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Ancak Yunanlı komşularımızın bazı iddiaları var, ön koşullar vesaire. Böyle bir şey söz konusu olamaz. <laughs> Eğer onların ön koşulları varsa bizim ön koşullarımız var. Dolayısıyla burada mesele suyu yokuşa akıtmak değil, yani işi zorlaştırmak değil. Madem problem var, madem bir takım sıkıntılar var, bazen bazı sorunlar var. Bunları çözmekten yana tarafların mutlaka irade koyması lazım. Dolayısıyla samimiyetle, hüsniyetle oturup bu konuları görüşüp konuşmaları lazım. Daha ilk aşamasından itibaren bir takım ön koşullar vesaire diyerek efendim bazı zorluklar çıkarılırsa bu çözümsüzlük demektir ki bunun hiçbir taraf lehine olmaz bu. Dolayısıyla biz bu konuda NATO Genel Sekreteri, NATO Genel Sekreteri ile yakın işbirliği halinde oradaki askerlerimiz, oradaki sivil temsilcilerimiz her türlü çalışmayı büyük bir dikkat ve hassasiyetle takip ediyorlar. Bize düşen ne varsa bugüne kadar yaptık, bundan sonra yapacağız.
Evet. Efendim bir soru da az önce kısmen cevapladınız. Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Macron'un Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili açıklamaları oldu geçtiğimiz 3 gün önce. Bizim meselemiz Türkiye ile, Türk halkıyla değil, Erdoğan'ın politikalarıyla dedi. Ve özellikle Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin faaliyetlerini de değerlendirdiğinde Yunanistan'ın yanında olacaklarını net olarak söyledi. Bu konuyla ilgili ne söyleyeceksiniz? Macron'un bu politikası neden bu şekilde saldırgan bir şekilde?
Ben peşinen hemen şunu söyleyeceğim. Daha önce de bunu ifade ettik. Bu ve benzer söylemler tamamen bir şekilde bir fitne çalışmasıdır. Böyle ve bu fitne çalışmalarının da bizim asil milletimizin zihninde hiçbir yansıması yoktur. Hiçbir karşılığı yoktur. Bunun bilinmesi lazım. Böyle bir takım böyle politik efendim ifadelerle bir takım fitne fesat efendim düşünülen arkasında ifadelerle hiçbir şekilde bize bundan etkisi olmayacağını herkesin bilmesi lazım. Ben ondan önce bir iki kelime daha söylemek istiyorum birinci konuyla ilgili. Biz NATO Genel Sekreterinin teklifleri doğrultusunda Cumhurbaşkanımızın açtığı yolda görüşmeleri başlatmak arzu eder ve buna da hazır olduğumuzu söylerken aynı zamanda daha önce başlatılan ikisi Atina'da, biri de Ankara'da yapılan toplantılarımız var. Güvenlik artırıcı önlemler çerçevesinde. Biz her zaman açıklıkla şunu söylüyoruz. Diyoruz ki dördüncü toplantı için biz ev sahipliği yapmaya hazırız. Yunanlı komşularım ne zaman arzu ederse buyursunlar gelsinler.
Biz haklıyız. Bizim hukuki anlamda, adalet anlamında, mantık anlamında, bilimsel anlamda gerçekten biz haklıyız. Haklı olduğumuz için de biz görüşmekten, konuşmadan hiçbir zaman çekinmeyiz. Buyursunlar, gelsinler. Efendim daha önceki uzmanlarımızın 3 kez yaptığı gibi dördüncüsünü yapıp konuşalım, görüşelim. Ortada ne var ne yok her şey ortaya çıksın diyoruz. Fakat maalesef bu konuda bir yavaşlık var. Onun önümüzdeki dönemde efendim hızlanacağını değerlendiriyoruz.
Evet.
Şimdi Makdon'a gelince bu konuda tüm yapılan çalışmaları biraz önce izah etmeye çalıştık. Tabii ki ticari amaçlar var. Siyasi zafiyetlerin, efendim bu orada kaybedilen bazı sıkıntıların, efendim bu bazı siyasi iflasların efendim örtülmesi için bir rol kapma çalışması var. O kadar Avrupa Birliği ülkesi varken, o kadar NATO ülkesi varken, o kadar Avrupa ülkesi varken hiç kimse ortaya çıkmadı. Burada bölgeyle alakası olmayan, deniz sınırı olmayan herhangi bir yetki, temsil yetkisi yok. Avrupa Birliği'nin arkasına sığınıyorlar. Avrupa Birliği'nin